Merhaba sevgili terazi burçları. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 11 Mart haftası burç yorumumuzu yapacağım. Evet, 11 Mart Ramazan'ın başlangıcı, Ramazan Şerif'in başlangıcı. Ben de hoş geldin ey Ramazan Şerif diyerek açılımı yapmak istiyorum. Ve oruca niyetlenen, ibadetlerle geçirecek olanlara da bu ayı tüm ibadetlerinizin kabul olmasını diliyorum. Evet, şimdi hazırsanız yükselen burcu terazi olan, güneş burcu terazi olan ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. İki tane mi gelmiş? Şu şöyle olmalı, bu da böyle. Değnek şövalyesi, asılan adam, para dokuzlusu, güneş kartı, Azize, kupa beşlisi, aşıklar kartı, imparator, joker ve adalet çıkmış. Evet, sizin burcunuzun temsili çıkmış. Tarot kartının karşılığı adalettir. Değerli izleyicilerim, hatırlatmak istedim. Evet, bu haftaya böyle tutkuyla, aşkla, ihtirasla öyle bir şeye bir manevra yapmış geliyorsunuz ki böyle o kadar hızlı bir şekilde bunun düşüncesini yaşıyorsunuz. Bunun projesini, bunun planını yapıyorsunuz. Bir rahat olacağınız bir iş, bir ilişki var veya bir proje, belki bir eğitimdir bilmiyorum ama koşar adımlarla koşa koşa bir eylem içerisindesiniz değerli izleyicim. Onun için çok güzel bir planınız, projeniz var. Gerçekleştireceğiniz gözüküyor ama. Çünkü muradınıza ereceksiniz. Bakın çocuklar gibi mutlu olacaksınız. Güneş kartıyla bir aydınlık çıkacak önünüze. Bir ışıltı, bir aydınlık, böyle bir ferahlık yaşayacağınız gözüküyor. Bir içiniz rahatlayacak değerli izleyicilerim. Şu düşündüğünüz her neyse belki maddi konuda rahatlığınızı elde edeceksiniz. Belki de ilişki konusunda hareket edeceğiniz her ne varsa evet başarıyla gerçekleştirip ve de İçinize doğmuş zaten bilgiyle, bilgelikle hareket edeceğiniz gözüküyor. Bazı konularda bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz sonradan. Hani ben bu kadar bilinçli bir şekilde planlı proje hareket ettim ama böyle planlı projeyle hareket ettim. Neden böyle oldu dediğiniz bir durum var ama üzüleceksiniz de kartlarımız diyor ki hiç üzülme. Bunda da vardır bir hayır. Böyle şeyler mutlaka insanın başına gelecek ki bir farkındalık oluşacaksın. Hemen kendini toparla ve arkadaki kalan kupalarının varlığını hemen hisset, hemen düşün diyor. Galiba aşkla ilgili bir düşünce içerisindesiniz. Bakın ya ikili ortak ilişki ya da aşkla ilişki veya da bir anlaşma, bir el sıkışma olabilir. Böyle bir ilişki konusunda galiba yeniden bir isteğiniz doğacak. Yeniden bir iki konu, iki gündem, iki hikaye, böyle bir konu hikaye, yani bir şeyler gündeminizde olacak da şu hayal kırıklığınızın biteceği gözüküyor tekrardan. Küçük bir hayal kırıklığı demek ki sizin hayatınızda bir şeyi hesaplayamamış olabilirsiniz. Ama geri hemen toparlayacağınız gözüküyor. Tekrardan yo ben bunu seviyordum veya bu işi seviyordum veya bu ortaklığı seviyordum. Yeniden tahtıma oturmam gerekiyor diye hemen kararınızı değiştirip tekrardan kendinizi toparlıyorsunuz. Ve bu iş yerindeki olan konumunuzdur, belki patron konumundasınızdır, belki güzel bir mevkidesinizdir. Belki de ilişkinizde sizin sözünüzün geçtiği bir kişisinizdir ve tekrardan tahtınıza oturup dirseğinizi böyle vurup <laughs> veya da asanızı vurup benim sözüm geçerlidir dediğiniz bir hikayeniz, bir gündeminiz söz konusu. Ve Joker kartıyla da artık bir eyleme geçme zamanı geldi. Artık hayatıma bir çeki düzen verme zamanı geldi. Artık bir şeylere başlama zamanı geldi. Çok geciktim ama bu sefer başlarken tamam çok heyecanlıyım başlamaya. Ne olacaksa olsun umurumda bile değil. Ben bir şeyi yaşamak istiyorum diyorsunuz. Kendi hayatınızın kontrolünü elinize alıyorsunuz ve o kadar inatçısınız ki kimseyi de dinlemiyorsunuz. Bu şekilde de bir hikayeyi oluşturmaya gidiyorsunuz. Belki bir ilişkiye doğru gidiyorsunuz. Belki bir işe, belki başka bir şehre, belki başka bir düşünceye, yani bir şeylere doğru ileri doğru adım attığınız bir durum var ama böyle çok heyecanlısınız. Acemice böyle heyecanlı heyecanlı geleceği ileri düşünmeden yapıyorsunuz değerli izleyicilerim. Ama diyorsunuz ki ben bu başlangıcı hak etmiştim. Hak ettiğim bir başlangıç, bu zamana kadar hak ettiğim bir başlangıcı tercih edeceğim diyorsunuz. Evet, bir de özgürlük. Bakar mısınız? Özgürlüğünüz için düşünüyorsunuz. Bu yaptığınız hareket özgürlük içinmiş. Ve şu üzüntünüzün bitmesini istiyorsunuz. Çok acı çekiyorum, yeter.
Ve merak ediyorsunuz tabii ki, acaba ben böyle bir başlangıç yapacağım, tamam da özgürlüğüm için harekete geçeceğim. Bu üzüntülerim bitecek mi diye merak ediyorsunuz ya. Evet, başaracaksınız değerli izleyicilerim. O üzüntünüzü bitireceksiniz, özgürlüğünüze kavuşacağınız gözüküyor. Çünkü burada inatçısınız, diyorsunuz ki hiçbir kimse bana karışamaz. Hayatımın direksiyonu bundan sonra benim elimde. Ben nasıl istersem, kendime neyi layık görüyorsam o şekilde yaşayacağım. Karışamazsınız ki bana diyorsunuz. Evet, bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. İş konusunda neler yaşayacaksınız? Toprak onlusu, su altılısı ve de büyücü. Evet, iş konusunda bir başlangıç gözüküyor değerli izleyicilerim. Toprak onlusu çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, hayattaki küçük şeylerden büyü bulmak. Demek ki aile şirketiniz varsa, ailecek yaptığınız bir işiniz varsa, belki küçük ufacık bir iştir ama ailenizle birlikte yapıyorsunuzdur. Bu konuda güzel bir finansal destek geleceği gözüküyor ya da çok güzel bir kazanç elde edeceksiniz bu hafta. Böyle belki minik minik bir iş alacaksınız, belki minik minik adımlar atıyorsunuz ama onda kocaman bir büyüme gözüküyor. Yani bir büyüme gözüküyor işinizde, kocaman olacağı gözüküyor. O minik minik yaptığınız bir işler. Su altılısı geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Demek ki çocuklarınızla ilgili, hani burada da çok mutlu bir aile hayatı diyor ya, belki çocuklarınızla birlikte, belki siz çocuksunuzdur, annenizle babanızla çalışıyorsunuzdur. Böyle çocukluğunuzdan beri çalışıyorsunuzdur annenizin babanızın yanında ya da siz çocuklarınızla çalışıyorsunuzdur. Yani ailecek çalıştığınız bir iş vardır. Bakın ikisi de onayladı değerli izleyicilerim. Belki ailecek yaptığınız bir iş, hayallediğiniz bir işi kurabilirsiniz. Geçmişten beri bu yana hayal ettiğiniz bir işi aniden başlatabilirsiniz. Bakın büyücü bir başlatma enerjisi. Demek ki ya çocuklarınızla ya ailenizle ya çocukluk anılarınız, geçmişten bu yana yaptığınız bir planı bu hafta başarıyla gerçekleştireceğiniz, hayatınıza katacağınız gözüküyor. Bakın diyor ki hazırsın. Hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür demiş. Şurada büyü bulmak demişti. Farkında mısınız? Hayat büyülüdür. Hayattaki küçük şeylerden büyü bulmak diyor. Demek ki büyülü bir haftaya girmişsiniz. Böyle aniden hayatınızda iş konusunda bir değişiklik, bir gelişme, bir güzellik ve hem de ailecek mutlu olacağınız hem de çok mutlu olacağınız bir iş gözüküyor ve finansal konuda da kendinizi güvende alacağınız, güvende hissedeceğiniz güzellikler gözüküyor değerli izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. <laughs> Bu kadardı. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır ve umarım bu hikayeyi beğenmişsinizdir. Umarım da sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir destek sağlamıştır kartlarımız diyorum. Ve bu hikayeler, bu enerjiler kiminse benim hikayem veya da benim enerjim diye yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, bu kadardı. Ve bir de beğenirseniz çok çok mutlu edersiniz beni değerli izleyicilerim. Sizlerin böyle destekleri sayesinde kanalım minik minik büyüyor. Şimdiden çok teşekkür ediyorum desteğini esirgemeyen tüm izleyicilerim için. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili terazi burçları.